Hücrelerde glikoz miktarının artmasını organellerinden hangileri sağlayabilir? Glikoz miktarının artmasını lizozom sağlayabilir. Polimerleri hidroliz ederek. Kloroplast monomer üreterek sağlayabilir ama Golgi sağlamaz. Golgi sindirim olayı gerçekleştirmez veya monomer de üretmez. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 şeklinde olan C seçeneği. Gelişmiş bitki hücrelerinde organellerinden hangi ikisi birlikte bulunamaz? Gelişmiş bitki hücrelerinde 1 ve 2 yani Golgi ve mitokondri bir arada bulunabilir. 1 ve 3 bakalım Golgi ve kloroplast da bir arada bulunabilir. Sonra 2 ve 3 mitokondri ve kloroplast bir arada bulunabilir. Sıkıntı yok. 2 ve 5'e bakıyoruz. 2 ve 5'e bakıyoruz. Mitokondri ve ribozom da bir arada bulunur. Fakat 3 ve 4'e baktığımızda kloroplast ve lizozom bir arada bulunmaz. Çünkü bitki hücresinde lizozom olmadığı için. Prokaryot ve ökaryot hücrelerin sitoplazmasında olaylarını gerçekleştiren organellerden hangileri ortak olarak bulunur? Prokaryot ve ökaryot hücrelerin sitoplazmasında. Evet, protein sentezleyen ribozom ortak olarak bulunur. Glikoz ve proteini birleştiren Golgi organeli, glikoproteine dönüştüren Golgi organeli prokaryotlarda bulunmaz. Glikozu oksijenli solunumla yıkarak karbondioksit ve suya kadar hidroliz eden organel ortak olarak ikisinde de bulunmaz. Kimde bulunur? Ökaryotlarda bulunur. Hangi organeldir bu? Mitokondri organelidir. Prokaryotlarda bulunmaz, ökaryotlarda bulunur. Prokaryotlarda olan, mesela bazı bakterilerde bulunan mezozom da ökaryotlarda bulunmaz. Dolayısıyla organel ortak değil. Cevabımız A seçeneği. Yandaki grafikte ribozom organelinin aktivitesi verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılamaz? T0, T1 zaman aralığında hücrenin asitliği artar. Bakıyoruz, amino asitler kullanıldığına göre burada bol miktarda hücrenin asitliği artmaz. Tam aksine azalır. Birinci öncül yanlış. T1, T2 zaman aralığında dehidrasyon gerçekleşir. T1, T2 zaman aralığında dehidrasyon gerçekleşir. Doğru. Protein sentezlenmeye devam etmiş çünkü burada ribozom aktif halde duruyor. T2, T3 zaman aralığında protein sentezlenmez. T2, T3'te de protein sentezlenmeye devam etmiş. Az da olsa sentezlenmiş çünkü sıfıra inmemiş. Üçüncü öncülde yanlış. Cevabımız C seçeneği.
Kloroplast faaliyeti artan bir hücrede moleküllerinin değişimi aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Sitoplazmadaki karbondioksit miktarı ne yapar? Azalır. Sitoplazmadaki besin miktarı artar. Yani cevabımız D seçeneğidir. Çünkü kloroplast faaliyeti arttığında karbondioksit kullanıp organik besin ve oksijen üretir. Aşağıda bir organelde gerçekleşen bazı reaksiyonlar verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen organel aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapmış bu organel? Protein sentezlemiş. Yine RNA sentezlemiş. Yine glikoz sentezlemiş ve oksijen üretmiş. Öyleyse bu organel glikoz ve oksijen üretebiliyorsa fotosentez yapan bir organeldir ki hangi organel? Tabii ki kloroplast organelidir. Kloroplastın içinde mitokondri bulunur, protein sentezlenir. Kendine ait DNA'sı vardır. Dolayısıyla RNA üretebilir. Cevabımız B seçeneği. Yandaki grafikte hücrede bir organelin faaliyetine bağlı olarak ozmotik basıncın değişimi verilmiştir. Buna göre bu faaliyeti gerçekleştiren organel aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Ozmotik basıncı artıran bir organel olacak. Mitokondri olur mu? Hayır. Çünkü mitokondri su oluşturuyor. Ribozom olur mu? Dehidrasyonla o da su oluşturuyor. Sentrozom olabilir mi? Sentrozom. Sentrozom da olmaz. Çünkü sentrozomda da ozmotik basıncı artacak bir faaliyet olmaz. En fazla İ ipliği oluşturabilir. Oluşturduğu İ iplikleri sırasında yine ortama su verir. Kloroplast olabilir mi? Ozmotik basıncı artıran ortamın suyunu kullanır ve monomer üretir. Evet, ozmotik basıncı artırabilir. Golgi olur mu? Hayır. Golgi de yine sentez yaparken dehidrasyon sırasında su açığa çıkarır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bazı organellerin yapı ve özellikleri verilmiştir. Buna göre organel ve görev eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Bakalım 1B demiş. Bir mitokondri büyük moleküllerin yapı taşlarına ayrılmasını sağlar mı? Sağlamaz. Hidroliz olayından bahsediyor. 2C demiş. Golgi küçük organik besinleri inorganik besinlere dönüştürür mü? Hayır. Golgi sentez yapar. 3A demiş. Lizozom hücre zarının yapısına katılacak olan glikoproteinleri sentezlemez. O Golgi'nin görevi. 1D demiş. Mitokondri tek katlı zara sahip değildir. 2A demiş. Golgi hücre zarının yapısına katılacak olan glikoproteinleri sentezler. Az önce bahsetmiştik. Cevabımız E seçeneği. Bu doğru.
Plastitlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kloroplast fotofosforilasyon yapar. Doğru. Lökoplast nişasta yağ sentezi yapar ve bunları depolar. Doğru. Kromoplast ışık enerjisini soğurup organik besin sentezler. Evet, ışık enerjisini soğurduğu olur ama besin sentezi yapmaz. Onu kloroplast yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Yandaki grafikte bir organelin gün boyunca gerçekleştirdiği aktivite verilmiştir. Bu organel ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Organel belirli bir sürede aktif olmuş. 6 ile 12 arasında aktif olmuş. Çift katlı zara sahip olabilir mi? Bu organel mitokondri organeli değil. Çünkü mitokondri sürekli çalışır. Hangi organel? Kloroplast organeli çift katlı zara sahiptir. Karbondioksit molekülünün azalmasını sağlar. Çünkü karbondioksitten organik besin yapar. Tüm fotosentetik canlılarda bulunur mu? Hayır. Bakterilerde bulunmaz. Mesela fotosentez yapan bakterilerde bulunmaz. Cevabımız B seçeneğidir. Bir bitkinin tüm canlı hücrelerinde floem hariç organel çiftlerinden hangileri ortak olarak bulunur? Ribozom ve mitokondri bütün hücrelerinde ortak olarak bulunur. Kloroplast bitkinin mesela kök hücrelerinde yoktur. Sadece fotosentez yapan hücrelerinde bulunur. Endoplazmik retikulum varsa da lökoplast her hücresinde bulunmaz. Depo organlarında bulunur lökoplast. Oradaki hücrelerde bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda bir hücrede gerçekleşen bazı metabolik tepkimeler verilmiştir. Buna göre numaralı olayları gerçekleştiren organeller aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Bakıyoruz. Bir lizozom ne yapmış? Proteinleri hidroliz etmiş. Doğru. 2 kloroplast. 2'de ne var? Oksijenli solunum olayı var değil mi? 2'de amino asitler solunumda kullanılmış ama kloroplastın görevi değil bu. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerine de bakalım. 3 ribozom protein sentezlenmiş. Doğru. 4'te endoplazmik retikulum var. 4'te proteinler yine 5'teki Golgi ile birleştirilerek değil mi? Golgi ile birleştirilerek glikoproteinlere dönüştürülmüş. Bu da doğru. Cevabımız B seçeneği.